O tarafa doğru gel. Annemi de al. Annemi de al. Hüseyin abi bir arkadaşım nerede? Muhtemelen oraya gelir. Tamam. Görüşürüz. Hoşça kal.
Şöyle müsaade edebilir misiniz? Şöyle bir geçiyorum.
Cumartesi annelerinin, cumartesi insanlarının sevgili destekçileri. Lütfen bekleme yapmadan Odakule istikametinden ve İngiliz Konsolosluğu istikametinden güvenlikli bir şekilde dağılıp alanı boşaltmak istiyoruz. Bu konuda bizlere yardımcı olmak istiyoruz.
Galatasaray Lisesi önündeki bu direniş devam ediyor. Artık buna bir direniş demek doğru olur. Çünkü gerçekten burada 21 yıldır oturan anneler sadece ve sadece evlatlarının kayıplarının kemiklerini istiyorlar.
Arkadaşlar, alanı yavaş yavaş boşaltalım lütfen.
Hayatta olmayan, bugün hayatta olmayan akrabalarını, yakınlarının kemiklerini istiyorlar. Galatasaray Lisesi önünde çok önemli Anılarımız var, hatıralarımız var burada.
Alanı güvenli bir şekilde boşaltalım lütfen.
Zaman zaman polis tarafından gözaltına alındı buradan sürüklenerek, tartaklanarak.
İstiklal tarafı kapalı arkadaşlar.
Ama aynı zamanda birçok şarkıma, birçok albümde yer verdiğim şarkıma esin kaynağı olmuştur Galatasaray kayıpları.
İngiliz Konsolosluğu ve Odakule tarafına geçiyorsunuz.
Ben kayıplarımızı arayan
Çıkışlar İngiliz Konsolosluğu ve Odakule tarafı.
Ve onlarla birlikte bu mücadelede olmaya devam edeceğiz. Aramızda olmayan annelerimizin mekanı da cennet olsun.
Alandan çıkışlar Odakule ve İngiliz
Xwedê malka wî xira ke, Xwedê derîkê wî bigire û em nifirşê va însanana û me hêvî û sed hêvî ji bitûmê dinyayê heye, her çar parçeyê Kurdistaniyê heye. Ham li Sûrî, ham li Îranê, ham li Iraqê, li bitûmê dinyayê her çar parçeyê Kurdistaniyê me divê destê xwe bavêjine hevdû wê.
Nelerin hepsi istesin ama şimdi yok. Arkadaşım yok. Gençler yok. Hani kimse arkadaşım hepsi beraber geldi derdiğimiz kimi ağlayımız kimi ama yok. Nerededir? Toprağıdır. Toprağındadır. Neredesin? Ne yaptı? Sözüm ne? O sizin gibi adam öldürdü. Sizin gibi Öyle istedi. Sizin gibi ne yaptı? Hristiyan yaptı. Sözüm ne? Oğlum aldı geldi, sözüm ne? Sözüm bana söylesin. Yeter şimdi. Ben burada oturuyorum Hasan için değil. Ben gençler için, anneler için, babalar için. Ben getir burada oturduk ya, anneler de ağlamasın, çocuklar ölmesin, yetim kalmasın.
1995 yılında İzmir'de tek çocuğu Murat'ı kendi elleriyle götürdüğü karakolda bir daha geri alamayan, yıllardır bu meydanda birlikte mücadele ettiğimiz Hanife Yıldız seslenecek bize.
Değerli basın emekçileri, yaz, kış, yağmurda, yağışta hep kahrımızı çektiniz. Hepinizin emeğine saygı duyuyorum. Ve değerli vicdan sahipleri, 600. haftamıza hoş olmasa da hoş geldiniz diyorum. Ama böyle giderse, bu adaletsizlik devam ederse herhalde biz bir 600 hafta daha burada oluruz ama tabii kaçımız olacağını bilmiyoruz. Ve dünyanın neresinde bu zulümlerle kaybedilmiş, öldürülmüş bütün insanların önünde saygıyla eğiliyorum. Ve aramızda giden annelerimiz ve gencecik Kiraz Şahin, Berfo analar da gittiler. Onlar da buradan selam olsun diyoruz ve biz 6. haftada da buradayız diyelim. Şimdi ben şöyle düşündüm. Hep konuşuyoruz ya. Konuşmayla bu iş olmuyor. Söz gider, yazı kalır. Ben yazdığım şeyi size okuyayım.
Uzun zamandır bizler neden mi buradayız? Burada ne düğünde ne de bir eğlencedeyiz. Ey insanlığını yitirmişler! Günler, haftalar, aylar, yıllar. Tam 21 yıl oldu. Gözaltında kaybedilen canlarımızın akıbetini öğrenmek ve onları kaybedenlerin yargı önüne çıkmaları için herkes için adalet diye diye buradayız. 600. haftanın da içindeyiz. Ne mi oldu? O günden bugüne hükümetler değişti. Ne yazık ki her gelen kendinden bir öncekinin suçunu, ayıbını yapılan başka ayıplarla kapatmaya çalıştı. Zalimleri, katilleri yüksek makamlara ve mevkilere çıkardılar. Böyle olunca her gelen de buna dayanarak cezasızlığa güvenerek insanları kaybetmeye, öldürmeye, öldürtmeye devam ettiler. İşte bugünün hükümetinde gördüklerimiz, Roboski'de, Gezi'de gördük. O günün başbakanına soruyorlar. Kim verdi bu emri? Göğsü gürleye gürleye ben verdim. Ben. Varsa yargılayan gelsin. Tabi adalet yoktu, yargı yoktu. Bu hükümetin de diğerlerinden eksiği yok, fazlası var. Öldürmeler evlere kadar girdi. Dilek Doğan evinde bir zalimin kurşunuyla öldü. Davutoğlu başbakandı. Varsa bir hata gereken yapılır. O gereken de yapıldı. Dilek Doğan'ın ailesine soruşturma açıldı. Anlaşılıyor ki bu hükümetin adaleti de insafı da yok. Ne yapalım? Bizlere ithal yargı, ithal adalet lazım. Onlar da övünsün dursunlar. Biz susmuyoruz, kayıplarımızı da arıyoruz, hesap da soruyoruz. Gözlerimiz yollarda olsa da ellerimiz yakalarında hep olacak, hep olacak, unutturmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Ben de sanatçıyım ama basın mensuplarının arkamdaki bir göremiyorum. Benim de kimliğim çizgilerim var.